Şimdi neler yaptım ben o 10 yıl içinde? Bakın, hastanemiz önce sağlık olayı. Küçük bir binadaydı. Alayol'da. Ben bir zaman hastane şoförlük yaptım. Benim doktorum vardı ve Allah rahmet etsin, hayatta mı değil mi bilmiyorum. Yekta Güngör. O Sağlık Bakanlığı Yapı İşleri Daire Başkanlığı'na geldi. Gittim, dedim ki Yekta Bey, sen eski hastaneyi biliyorsun. Doktorluk yaptın. Ben arsa vereyim. Bir hastane yapalım. Bir de lojmanları yapalım. Doktorlar çağıralım. Tabii dedi hemen reis. Ve ben orada Haznedarların tarlası vardı. İstimlak ettim belediye olarak. Bir de belediye arsası var. O arsayı verdik ve proje yaptık. Hastaneye yaptırdım, yanına da lojmanları. Onun yanına belediye otobüs terminalini yaptım. Yukarıya Bulanık'a yatılı okul tahsis etmişler. Arsa yok. Belediye veremiyor. Ben hemen gittim valiye, arsa verdim. Yukarıya yatılı okulu yaptırdım.
İyi bu.
Evet, oraya sağlık ocağı yaptırdım. O mahalleyi muhtarlığını ayırdım. Orada sit alanı yaptım. Orada hipodrom yaptım. Yapı at yarışları. Her sene idmanatı aldım. Oraya içme suları çıkarttım. Tepeye depolarını yaptım. Malazgirt'in su ihtiyacını giderdim. Bunlar böyle. Gelelim şeye. Tehdit ettiler. Ben dedim hizmet için gelmişim. Ve istimlak ettim, oraya kasaplar çarşısı yaptım. Şükrü beni tehdit etti. Şükrü dedim, Allah rahmet etsin. Sen beni tehdit değilsen neyse. Ben buraya sanayi sitesi yapacağım. Fakat senin kafan ermiyor dedim. Allah rahmet etsin. Ben buraya sanayi sitesi yapınca senin mahallen çanlanacak. Ben burayı alacağım, istimlak edeceğim. Ben seni öldüreceğim. Vallahi öldürsen ne yap. Orayı istimlak ettim. Ve sanayi sitesini orada yaptırdım. Hem de sıfır şeyler. Anladın mı? Öyle mi öyle değil mi? He.
Bir de su vermedi.
Katın köprüsü vardı. Ya tarihi köprü de harap oluyor. Onun altına yeni köprü yaptırdım. Bütün camileri ben yaptım. Mahalleleri.
Mezarların etrafını.
Onlar da gelecek. Ve dedim ki burası Selçuklu şehri. Selçuklu mezarlığı var, dedemizin var, her taraf mezarlık, asker mezarlığı var, Şehit-i Dirij var, Büyükşehir asker mezarlığı var, alay mezarlığı var, Afşin Mahallesi mezarlığı var, Adalar Mahallesi mezarlığı var. Bunların hepsini yapacağım ve hepsinin bütün mezarları yaptım. Dedelerimizi hayvanların ayağının altından kurtardım.
Aynen.
En son Hacı Haydar'ın hanımı, Allah rahmet etsin, Özkanların kızıydı. Bana dedi ki Reis Bey, ama hindi abide mezarlıktır, şehitliktir, büyüklerimiz söylerdi. Ya olur mu dedim o şırgağın üstü. Bir kazı yaptım, baktım kemik çıktı. Hemen orayı da çevirdim. Sen ölünceye kadar benim oyum senindi. Çünkü dedi hayvanlarımız gidip orada mezarlığı çiğniyordu. O sütler haramdı bize. Ne yaptım? Jandarma karakolunun yeriydi. Jandarma karakoluna yer verdim yukarıda. Projeye aldırdım. Ona yer verdim. Orayı aldım onlardan. Ve yukarıda yer verdim. Projeye aldırdım, yaptırdım. Orayı, evet. Emniyet lojmanları maliye lojmanlarında duruyordu. Emniyet ve lojman binası. Orayı gittim maliyeden aldım. Emniyet lojmanlarını, emniyet binasını rahmetli Özal'a temelini attırdım. Ve belediye sarayını orada yaptım. Jandarmanın yeri şu anda 3 yıldız oteli yaptım, pasayı yaptım yerdir. Temelini rahmetli Özal'a attırdım. Orayı yaptım. Malazgirt her taraf topraktı. Bakana gittim. Van bölgesini görevlendirdi. Bütün Malazgirt yolları asfalt oldu ve bakan bizzat geldi, açılışı yaptı.
Vay.
Sefa Giray. O şeyleri söyledim. TOKİ'nin binalarını maalesef benden sonra durdu, sattılar. Şu anda akıbetini bilmiyorum. Ama aslında Malazgirt, ben iyi hatırlıyorum, çocuktum. Celal Bayar Malazgirt'e geldi.
Evet.
Murat Bey bahçesinde, Murat Çavuş'un bahçesinde, yani şimdiki şey,
Ali Şahin'in.
Onların bahçesinde yemek halılar serdiler. Ben çocuktum. O zaman babamla Malazgirt'in ileri gelenlerini babamla Celal Bayar yan yana yemek yiyorlardı. Halıya oturmuşlardı. Celal Bayar emir verdi. Dedi ki bütün Malazgirt hepsine ev yapacaksınız. Hayvancılık yapana altında ahırı üstünde evi olacak. Diğerlerine ev yapacaksınız. Ve 5 evlerle 15 evler var ya.
Evet.
İşte onlar o zaman başladılar yapılmaya.
Maşallah.
Ve bütün Malazgirt taşınacaktı. Malazgirt'in surları onarılacaktı. Malazgirt sur içi kazınacaktı. Bütün tarihi eserler meydana çıkar. Ben orada bir kanalizasyonda hazine çıkarttım biliyorsunuz.
Buradadır.
Evet.
Malazgirt hazineleri, o kanalizasyon hazineleri dediler. Demek ki Malazgirt kale içi hepsi tarihi eserdir. Ben kale üstündeki evleri kaldırdım, kazı yapılacaktı. Halen duruyor.
Çünkü çok şeyler sekteye uğradı benim kaybettikten sonra. Ve şimdi tabii o Celal Bayar'ın verdiği emir 5 evler, 15 evler yapıldı. 60 ihtilali oldu. Askeri ihtilal. Olunca bu projeleri iptal ettiler.
Evet.
Hepsi iptal oldu.
Buranın altında kapalı çarşı yapacaktın.
İşte onları diyeceğim. Şimdi hükümet konağının üst katını ben yaptım. İki katlı. Hükümet konağının bahçesi ta yolun ortasına. Ahlat'tan özel usta getirdim. Geri çektirdim, ben yaptım. Ve Cumhuriyet Meydanı'nı şeyi yaptıktan sonra belediye sarayını, Cumhuriyet Meydanı'nın altını komple pasaj yapacaktım. Üstten yüklü kamyonların geçebileceği şekilde dirençli ve belediye sarayını çarşıyla birleştirecektim. Belediye sarayını yaptım. O meydandaki çarşı nasip olmadı, kaybettim. Anıtı ben yaptım. Evet. Projeleri Ankara'dan karı koca iki tane mühendis geldi, tarih profesörleri proje yaptılar ve o proje Türkiye genelinde başkaları da girdi, onların projesi kazandı. Tam anıt yarıya geldi, müteahhit geldi, Abdüllatif Şener, ismini hatırlıyorum. Dedi ki, baktım adam ağlıyor. Dedi şey durdurdular projeyi. Niye? Yunanistan tepki göstermiş. Bizim dedelerimiz toprağında anıt yapıyorlar bize karşı. Ben hemen gittim, rahmetli Özal'ı gördüm. Elini öptüm meclise. Dedim böyle böyle. Ben belediyeyi de satar onu yaparım o hadiseyi. Nasıl olur dedi. Kim onu o emri vermiş? Hemen aradı Bayındırlık Bakanı Sefa Giray'ı. Malazgirt dedi böyle bir şey. Bakan dedi ki Sayın Cumhurbaşkanım haberim yok. Hemen Malazgirt'te irtibata geç. Muş Valiliğe irtibata geç. Ödenek neyse gönderirim. Malazgirt anıtını bitirdim. Ve Malazgirt anıtını bitirdik. Hastanenin giden yolu ben açtım. Bütün yolları ben açtım. Şu Abide'ye giden yolu ben açtım. Hepsini, mahalleleri ayırdım. Afşin Mahallesi Şekerbulağı vardı. Adalar birlikte, onları ayırdım. Selçuklu Mahallesi'ni ayırdım. Şimdi şu Malazgirt'te her ne yapıldıysa açık ve ne söylüyorum. Harbi Gökçe yapmıştır. Eğer benden sonra, benden önce kimse bir şey yaptıysa buyurun gelsin desin ki vallahi ben yaptım. Efendim Malazgirt'e gelen bir misafir kaldığı zaman otel yoktu. Kahveye yatak seriyorlardı, orada yatıyorlardı. Ben 3 yıldız oteli yaptım.
Evet.
Ben hayallerim çoktu Malazgirt için. Ben Almanya'yı bıraktım. Saltanatımı bıraktım. Varlığımı bıraktım. Eğer ben belediye başkanı olmasaydım, açık söyleyeyim, belki de Türkiye'nin en zengin adamlarındandım. Ama belediye başkanlığı orada bütün servetimi orada harcadım. Ben özel ödeneklerimi bile Kendi cebimden yapardım belediye başkanıyken. Hatta müfettiş rahmetlik benim hesap işleri müdürüm Mevlüt Güvenil'i tehdit etti. Niye dedi bu başkanın ödemekleri yok? Müfettişe dedi ki sayın müfettişim, başkan hiçbir belediyenin halkın malından bir şey harcamaz. Hep kendi cebinden harcar. Evet. Şimdi daha çok hayallerim vardı. Yarıda kaldı.
Başkanım yine halkın gözünde çok zenginsiniz. Herkes sizi seviyor. Herkes sizi sayıyor. Yani Malazgirt'te kimi çevirseniz Harbi Gökçe böyle yaptı.
İşte onu anlatacağım.
Harbi Gökçe bunu yaptı.
Şimdi
Şu an Malazgirt'tin efsane başkanısınız.
evet, şimdi tabii yaptıklarımı yaptım. Ben bütün hakkımı Malazgirt'te helal ediyorum. Malazgirt benim, önce Allah sonra Malazgirt beni mevki makam sahibi yaptı. Şu anda benim harbi olmam Malazya'nın sayesindedir. Onlar da hakkını bana helal etsin. Şimdi ben birkaç senedir Malatya'ya gelmedim. Eşimi kaybettim. Şu kaybettikten sonra da Allah rahmet etsin ölmüşlerinize, herkesin ölmüşlerine.
Allah rahmet etsin.
Ben seçimi kaybettikten sonra Malatya'da gerçekten kırgındım. Çünkü benim yaptığım bu hizmetlere karşı
Kırıldınız, evet.
Aynen.
ben kaybetmemem lazımdı. Hizmetlere hizmet eklemem lazımdı.
Aynen öyle.
Demek ki istemediler. Peki dedim, siz istemiyorsunuz, ben Allah'a ısmarladık dedim ve Ankara'ya gittim. Birkaç senedir Ankara'daydım. Ben oğlum Mustafa'ya aradım.
Dolayısıyla senin çevren iyi değildi o zaman.
Dedim oğlum. O da baba illa gel gel. Bak Malazgirt çok istiyor.
Evet.
Dedim oğlum Malazgirt beni unutmuştur artık. Senelerdir ben Malazgirt'i terk ettim. Ben iki günde siz de gözünüzde şimdi gördünüz manzarayı. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Ben adamı masama davet ediyorum. Çay içiyor. Diyorum ki dayı, amca beni tanıdın mı? Yok vallahi diyor. Ben diyorum Harbi Gökçe. Vallahi bu sabah evde seni konuştum.
Evet.
Şimdi bakın bana gösterilen ilgi yakın. Demek ki Malazgirt beni unutmamış. Ben Malazgirt'in hizmetkarıyım. Ben Malazgirt'in hayranıyım. Ben Malazgirt'in kurbanıyım. Canımı, bütün enerjimi Malazgirt'te harcadım. Bundan sonra harcamaya hazırım. Ankara'dayım. Bir Malazgirt'in emri olursa emri benim başım üstünedir. Ben sizlerin kölesiyim. Beni başkan yapan, büyük yapan sizsiniz. Önce Allah sizsiniz. Ben sizin sayenizde varım. Ben hakkımı sizlere helal ediyorum. Siz de hakkınızı bana helal edin. Evet. Buyurun. Soracağım başka şeyler varsa.
Başkanım çok teşekkürler.
Yalnız şunu söylüyorum. Her Malazgirt'te ne varsa hepsini ben yaptım.
Aynen.
Varsa bir itirazlar çıksın desin ki hayır.
Son noktaya koydunuz başkanım. Çok teşekkürler.
Adaların yolunda bak adalar oturuyor orada.
Evet. Çok teşekkür ederim başkanım.
Adaların yolunda kuş uçar kervan geçmezdi. Mezarlarını, camisini değil mi? Ha, Allah Vezir Bey'e rahmet eylesin.
Ne derdi? Amcan, vallahi bavê mi jî rabe, ez oya xwe dime Harbi Gökçe. Mezara mi çêkir, rêyê mi çêkir, ava mi çêkir. Anladın mı? İşte evet, öyle mi? Ben belediye başkanı değildim ya, sizden de bir adamım. Sabah kalkardım, dolaşırdım halkın içinde. Ne derlerdi biliyor musun? Ya sabah kalkıyoruz, bir tek reis bey, bir de köpekleri görüyoruz sokaklarda.
<laughs> Evet, o söz de çok meşhurdur.
Evet.
Başkanım, tekrar Malazgirt'e hoş geldiniz.
Sağ ol.
Alparslan Diyarı Koma'da konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Malazgirt'in sesi oldunuz. Malazgirt'te duygularınızı anlattınız. Tekrar hoş geldiniz başkanım.
Sizin için de başarılar diliyorum. Ben Malazgirt'in kölesiyim, Malazgirt'in çocuğuyum, Malazgirt'in evladıyım. Malazgirt ve Malazgirt benim başımın tacıdır. Gençliğimi, bütün varlığımı Malazgirt'te harcadım. Helal olsun. Onlar da hakkını bana helal etsinler. Beni makam sahibi yapan, belediye başkanı yapan Malazgirt ve Malazgirtlerdir. Beni tanımayan bugün Türkiye'de yoktur. Neden? Malazgirtlerin sayesinde. Ben şimdi eğer bundan sonra son ömrüme kadar Malazgirt için yapabileceğim, Malazgirtler için yapabileceğim ne varsa ben Malazgirtlerin kölesiyim. Ve 2 gündür Malazgirt'teyim. Bana gösterilen ilgi ve yakınlıktan kendimi ağlamamak için zor tutuyorum. Demek ki Malazgirt halkı vefakardır, cefakardır. Yapanı unutmaz, yapılanı unutmaz ve unutmamıştır. Ben Malazgirt'in kölesiyim, çocuğuyum, evladıyım. Sonsuza kadar da ömrümü Malazgirt için harcayacağım. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.